Rıza'nın idam edilişinin 83. yıl dönümü idi. Dersim'de vekillerimizin katılımıyla birkaç noktada anma yaptık. Bugün de Bingöl'deyiz. Bingöl'de Pir Seyit Rıza ile ilgili bir anma programının yapılıyor olması çok anlamlı. Meclis kürsüsünden de ifade ettik. Bu bir cinayettir, bu bir katliamdır. Dersim'e yapılanların hukuk, adalet, uluslararası sözleşmeler çerçevesinde yeniden gözden geçirilmesi, Dersim isminin iade edilmesi, bunun hukuk bağlamında değerlendirilmesi gerekir. Bu cinayet ve katliam sadece birkaç insana değil, sadece Seyit Rıza ve arkadaşlarına değil, Dersim'in tümüne yapılmıştır. Bugün aynı şekilde Kürt halkına dönük bir inkar, imha, tekçilik, ırkçılık söz konusudur. Yani 83 yıldır aynı zihniyet devam etmektedir. Biz de buna karşı meşru demokratik mücadelemizi, hukuki mücadelemizi yürütüyoruz ve yürüteceğiz. Ben bir kere daha huzurda Pir Seyit Rıza ve arkadaşlarını, Dersim'de katledilen tüm insanlarımızı ve bu uğurda can verenleri sevgi ve saygıyla anıyorum. Seyit Rıza'nın uğruna can verdiği değerler bizim değerlerimizdir. Bu değerlerimizi yaşatmak için demokratik meşru mücadelemize devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, teşekkür ediyorum.